Dün size bir söz verdim. Hastaydım, bu yüzden bir video fikri düşünmemiştim. Bu yüzden de sadece iki bin beğeni istedim. iki bin beğeni atarsanız dedim, bana bu iyi gelir, iyileşirim ve yarın herhangi bir video gelecek diye size söz verdim. yüzde doksan dokuz nokta iki like oranı ve tam iki bin altmış dokuz like atmışsınız arkadaşlar. E o zaman bugün de videosuz kalmamayı hak ettiniz. Ve efsanevi bir video yapıyoruz arkadaşlar. Bugün bayağı bir paket açacağız. Çok eğleneceğiz. Cevherler, mevherler kastım sizin için. Her hesapta cevherlerimiz var. Sınırlı takaslarımız var. Çok güzel şeyler var. Bugün size yine bir söz veriyorum. Bu video eğer yarın sabaha kadar iki bin beş yüz beğeniyi geçebilirse üç hesapta birden otuz bin puanlık uzatmalar paket açılımı videosu gelecek. Ve tabi biraz hype puanı da alalım. Hype'da listelere girmeye başladık ve devam ediyoruz. Hemen like attıktan sonra hype puanlarınızda, hype'larınızda tıklayıp atın. Paralı sananlar varmış hype. O yüzden atmayanlar varmış. Oğlum paralı falan değil lan. Like'la birlikte hype'ı da gönderiyorsunuz. doksan puan limitiniz var, ona basıp gönderiyorsunuz yani. Ve yine like atanlar muazzam, harika, efsanevi şeyler yaşamış. Mesela ben dün videoma like attım bu sefer abi. Aynı I P, M P falan filan düşünmeden like'ımı attım kendi videoma. Ve düne göre daha iyiyim. Çok şükürler olsun abi. Sizlerin de like'ları sayesinde güzel geldi bana. İyileştim, daha iyiyim yani en azından. Çok mutluyuz. Dünkü videoya gelen yorumlarınızda geçmiş olsun yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum gerçekten. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz. Abi like attım, yüz dört kompany çıktı, işe yarıyor falan filan abi. Herkes işe yaradığını söylüyor. Gerçekten muazzam, harika, muhteşemsiniz. Harikasınız arkadaşlar. Gerçekten mükemmel insanlarsınız. Adama satılabilir yüz iki Hernandez çıkmış. En az iki yüz üç yüz milyon kasmış like ve hype atınca. Gerçekten muazzamsınız, harikasınız. Bu videoda da yine hastayım. İyileştim ama biraz daha hastayım. O yüzden yine çok enerjik olamayacağım. Çok bağırıp çağıramayacağım yani ve ama çok efsanevi bir video yapacağız. Bugün için de kusura bakmayın. Devamında çok güzel şeyler yapacağız. Bugün hedefimiz doksan dokuz gen bulmak abi. Her yerden doksan dokuz gen çıkarmaya çalışacağız. Çünkü doksan dokuz genlerle birlikte şöyle bir şeyler yapacağız ki arkadaşlar, takas yapacağız. Uzatmalar otuz bin puanlar dört hesapta birden birikmeye çalışıyor. otuz bin puanla en az üç hesapta paket açılımı yapmak istiyoruz. O yüzden doksan dokuzları çok bulmamız lazım. Tabi yüz iki yüz üçler de güzel olur ama dediğim gibi doksan dokuzlar önemli. Bu kaç abi? Bu kaç rating? Bu doksan yedi Semenyo. Yapacak bir şey yok abi. doksan yedi çıktı. Ne diyelim yani arkadaşlar. Buradan doksan yedi çıktı. Buraları o kadar oynuyoruz. Emek harcıyoruz. Yine de E A bize doksan yedi veriyor. Bir şey demiyoruz abi. Bir şey demiyoruz. Ne yapalım yani? Demedim bir şey. Geçiyorum sınırlı takasa. Ve buradan da arkadaşlar üç doksan beş bir tane de doksan yedi veriyorum.
Hocam doksan dokuz istiyorum bir tane. Gerisini ne verirsen ver. Bana doksan dokuz lazım sadece ya. Hadi oğlum benim. Hadi güzelim benim. Arkadaşlar video şans gelmesi için hala like atmadıysanız like atın, abone olun, bildirimleri açın ya. iki yüz seksen bin beş yüz abone olmuşuz. üç yüz bine doğru gidiyoruz. Aramıza katılın, abone olun, like'ınızı atın, bildirimleri de açın. Videoya ilk saat yorum yapan herkesin yorumunu kesinlikle kalpliyorum. O yüzden videolara bildirimleri açın ki kaçırmayın. Hocam bir tane doksan dokuz ver bana ya. M O O deme. Santrafor kim lan bu? Bu takım kim oğlum? Ne alaka, bu kim ya? Oha, üç tane doksan beş çıktı. İnanılmaz. Bir de bir tane daha açamıyorsun bunu. Oğlum ben nereden doksan dokuz bulacağım? Bak bana lazım abi. Lazım. Vallahi lazım. Ben buraya yüz gen Eustachio koymak zorunda mıyım o zaman? Evet. Zorundayım maalesef abi. yüz gen oyuncu vereceğim buraya şu an. Bunları yapmak istiyorum çünkü abi ben otuz bin puan ya kaç puan olmuş? yirmi dört bin olmuş. Ee, diğer tarafa da vereceğiz. Diğer tarafa da vereceğiz. Bunu bütün hesaplarda yapmaya çalışıyoruz. Bir de bu arada bir hesabımda arkadaşlar şöyle şunları geçelim, doksan sekiz vereceğiz mecburen. Mecburuz abi buna. Yapacak bir şey yok. Bir hesabımda o kadar çok şey yapmışız ki arkadaşlar. Gerçekten çok iyi durumda bir hesap. Højlund'u da veriyorum. Sıkıntı yok. Verdik abi. Bir hesap otuz bin oldu. Sıfırdan F C hesabında otuz bin puan oldu. Burası da yirmi altı bin oldu. Hocam bir de doksan dokuz çıkartalım. Olay tamam abi. Bir tane doksan dokuz yetermiş zaten bu hesaba. Hadi bakalım abi. Şuradan <laughs> oğlum doksan sekiz yüz üç paket açıyorum. doksan dokuz istiyorum. Artık yüz iki yüz üçleri bıraktım yani istemeyi. Gerçekten saldım. Sadece doksan dokuz lazım. doksan dokuzları bulmak istiyoruz çünkü efsanevi ötesi bir paket açılımı yapacağız. Bunun için bize doksan dokuzlar lazım. Hadi oğlum benim. doksan sekiz verme lütfen, verme ya. Arkadaşlar bir like atın, yükselsin şu oyuncular ya. Oğlum bu doksan sekiz mi lan? doksan dokuz oldu ya bari. Abi kafayı yiyeceğim, gerçekten çıldıracağım ya. Abi ne diyeceğiz biz buna şimdi, ne diyelim daha, ben ne diyeyim abi buna ya. Şaka mı abi bu, gerçek mi ya? doksan dokuz istiyorum. yüz iki yüz üç istesem tamam. Alt tarafı doksan dokuz istiyorum ya. Gerçekten üzülüyorum abi artık. Vallahi billahi arkadaşlar like atın diye illa böyle like atın, like atın, hadi like atın bilmem ne mi diyeyim dedim işte, atın yani, illa videonun başından sonuna mı diyeyim ya. Bak yeni hesaba geçiyoruz. Daha çok hesabımız var. Lütfen like atın. Çok paket açacağız. At şu like'ı oğlum, şans getiriyor. Sen de at. Sen bir like değil senin like'ın. Anla şunu. Senin gibi düşünen çok kişi var. Şu like'ı şuradan at. Ve yeni hesaba geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, geldik bu hesaba. Bu hesapta dört bin cevher var. Önce üç bin cevherlik paketi açacağım abi. Önce üç bin cevherlik paketi açacağım. Hocam bak Allah aşkına artık doksan dokuz istiyorum. Sadece doksan dokuz istiyorum ya. Sadece ya. doksan dokuz ya. Oğlum doksan dokuz. Ver doksan dokuz hocam. Hadi oğlum benim. Hadi güzelim benim. Bir doksan dokuz gelir mi? Bastım. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Hadi güzelim.
Abi bu Arjantin'in var ya, yemin ediyorum öyle bir çıldıracağım ki abi, oyunu bırakacağım ya. Oyunu sileceğim ya. Sileceğim artık ki harbiden gireceğim, oyunu sileceğim ya. Bu böyle devam ederse oyunu sileceğiz abi. Gerçekten oyunu sileceğim. Şurada da paket var mı bakalım. Ya oyunu silmeye doğru gidiyorum abi gerçekten ya. Oyunu sileceğim. üç bin beğeni de gelmezse atmayın da hatta üç bin beğeni abi. Yarın da videoda gelmesin abi. Valla gerçekten hani oyunu sileyim bir daha da yüklemeyeyim. Artık oğlum bir doksan dokuz istiyorum lan. yüz iki yüz üç istemiyorum ki ya. doksan sekiz yüz üç arası minimum doksan sekiz çıkabiliyor ama çıkabilecek doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç de var. İlla doksan sekiz verme, arada bir farklı da ver. Tamam arada bir doksan sekiz olsun ama arada bir olsun ya. Oğlum hep doksan sekiz çıkmasın ya. Bu pakette doksan yedi yüz paketi izliyoruz. Türkiye. Sol bek. Kim ulan bu? Ferdi kaç Ferdi? Ferdi de doksan yedi mi? O abi adam Ferdi, yemin ediyorum var ya, sen sen hak etmiyorsun. Basılmayı hak etmiyorsun ama mecbur basacağım ama sen adamsın ya. Boşuna sevmiyoruz abi bu adamı. Yemin ediyorum adam işte ya. Adam abi, adam budur işte. Böyle olmalı adam dediğin ya. Böyle olur. Adam kral ya. Vallahi billahi kral. Oğlum Teo'yu satıp acaba Teo'yu satamıyoruz gerçi ya. Geç abi, Ferdi'yi burada mecbur kullanacağız zaten. Abi yemin ediyorum Ferdi var ya, mükemmel bir adam. Yani mükemmel bir insan gerçekten. üç bin yüz geldi. Burası kaç oldu bu arada? yirmi dört bin oldu burası da. Daha yeni yirmi dört bin oldu. Bakalım arkadaşlar yani ee, daha çıkarmamız lazım. Yarın için de çıkarmamız lazım. O yüzden takaslardan da istiyoruz. Hocam bak gerçekten yüz iki yüz üç istemiyorum ya. Çok zor bir şey değil ya. Bak gerçekten değil. Lo Celso'yu basacağım. Nefret ediyorum Lo Celso'yu. İstemiyorum Lo Celso'yu ya. İstemiyorum seni. Gelme bana artık. Çıkma ya. Hocam lütfen bir tane doksan dokuz istiyoruz bak. Rica ediyorum ya. iki üç tane de verebilirsin. Orası ayrı ama doksan dokuz artı istiyoruz abi. İstiyoruz. Haydi ya. Hadi bakalım abi. İtalyano Mafya. Sadece Y doksan yedi bu ya. Bu doksan yedi. Abi gerçekten sileceğiz oyunu bak. Yemin ederim bir Ferdi geldi. Onun dışı böyle. Ya bir tane doksan dokuz vermeni istiyorum. Çok şey istemiyorum. Bence çok şey istemiyorum abi. Sizce çok mu şey istiyorum ya? Bence çok şey istemiyorum. Bak gerçekten bence bana göre benim bence yani kesinlikle çok şey istemiyorum. Bak buraya da doksan sekiz basıyorum, tamam mı? Bak buraya da doksan sekiz basıyorum. Çünkü doksan, Arda istiyorum çünkü. O yüzden doksan sekiz basmak zorundayım buraya. Rica ediyorum bir doksan dokuz ver bana ya. Bir tane doksan dokuz istiyorum ya. Sol bek bu sefer de. Tabi biliyorum bu da doksan sekiz. Bu da doksan sekiz. Hiçbir farkı yok doksan beşten. doksan sekiz ile doksan beşin arasında hiçbir fark maalesef yok abi. Keşke olsa. Keşke şu doksan dokuz artı paketini eşek E A doksan dokuz artı yapsa. Ama yapmadı işte. Yapmadı, yapmıyor. İşte yapmadı abi, ne yapabiliriz? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok ki.
Neyse, burayı da biraz ilerlettik. Fena durumda değiliz arkadaşlar ama bir doksan dokuz daha olsaydı en azından bir tane daha çıkardığımızda güzel durumda olacaktı. Ben nereden çıkartacağım şimdi abi? Bize iki tane doksan dokuz lazım şimdi. Nereden bulacağız acaba ya? Pazardan mı alalım abi, ne yapalım yani? İyi bak, artık son şansların. Gerçekten son şansların. Yani üç bin cevhere geliyoruz. Açacağız. İyi, gerçekten artık son şanslar. Yani artık sana verdiğim son şanslar bak. Hadi. Bak üç hesap var. Her gün düzenli olarak baştan sona oynuyorum. Bir karşılık alayım. Bir gelişsin hesaplar artık. Bir bir şeyler olsun artık ya. Bir bir şeyler görelim ya. Belgium. Sağ kanat. P S V doksan dokuz ol bari. Bari doksan dokuz ol. Eyvallah. Teşekkürler. Teşekkürler. Ama hiç de bir şey çıkmayacak mı? Yani doksan dokuzu bile her paketten doksan dokuz çıksa bir şey demeyeceğim. Ama yani hiç başka bir şey, burada da başka paket de yokmuş zaten. Oh çok güzel abi, gayet güzel, gayet güzel. Gelelim abi, burada ben benim hakkım var mı da? Var tabii, tabii iki tane var hatta, bana iki tane doksan dokuz lazım bu hesap. Gel abicim Bakayoko'cum gel. Bu hesapta zaten puanımız da az var. Puanımız da yok bu hesapta. Ne yapacağız? on üç bin, daha yeni on üç bin dokuz yüz elli oldu. Bu hesabı nasıl yapacağız otuz bin acaba? Çok merak ediyorum. Oyuncu yok ki. Oyuncu yok yani. Nasıl yapacağım? Gel abi. Zappacosta, Chris Wood, hepinizden nefret ediyorum abi. Hepinizden. Haydi. Bak ver. Ver oğlum, ver lan, ver, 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 ver. Ver doksan dokuz artı ver, oyunu silmeyeyim, ver. Stoper. Cagliari. Evet hocam, mükemmel bir takım. Evet Mina. Evet, dünyanın en iyi defans oyuncusu arkadaşlar. Dünyanın en iyi stoperini çıkardık. Tebrik ediyoruz kendimizi. Bravo gerçekten. Tebrikler. Oyunda hiçbir şey kalmadı. Hiç paket makette hiçbir şey yok arkadaşlar artık. Bitti. Bitti, her şey bitti. Her şey gitti şu an. Tamamen bitti. Şu an sinir krizlerine falan gireceğiz. Yani bir e, şu paket on iki bin beş yüz puandı galiba arkadaşlar. Onu açacağım. Neden açacağım biliyor musunuz? Oyunu silip silmeme arasında bir karar vermek için. Gerçekten bu arada. Yani ne bileyim bir yüz milyon falan kasmadığım sürece veya şuradan bir yüz bir artı oyuncu falan çıkmadığı sürece oyunu sileceğim. Gerçekten sileceğim çünkü yarın da video gelmez muhtemelen abi. Yani üç bin beğeni falan atarsanız yorumlarda isterseniz ben sizi kırmam. Sizin için atarım ama yani bu oyuna gerçekten ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yani ben daha ne kadar uğraşayım? üç dört saat oynuyorum günde. Yani bir gelişme yaşamak istiyoruz artık. Böyle de olmuyor. Gerçekten. Basacağım abi. Bakalım ne olacak. Merak ediyorum açıkçası. Açacağım bunu. Başka paket zaten bunları bekleyemeyiz arkadaşlar. Bunları bekleyene kadar yıllar geçer. Bu hesabı on iki bin beş yüzlük açtım, hadi bakalım. Açılsın abi, heyecanlanmıyorum artık. Artık yani artık hiçbir şey kalmadı ki bizim için.
Evet, Katalonya. Katalonya çıkardık. Evet, mükemmel, harika. Bari yüz bir çık ya. Bari yüz bir çık. doksan yedi Neymar falan çıksın bari. Yani bunu pazara bile koymam. Bu, bu on altı milyon falan. Hiçbir farkı yok abi. Yani doksan sekiz ile doksan beşin falan oyunda bir farkı yok zaten abi. Yok yani. Gerçekten yok. Hiçbir anlamı yok. Çıkıyorum abi artık ve buraya geliyoruz. Siliyorum abi. Evet arkadaşlar, uygulamanın yüklemesini kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Yok oldu artık ve kaldırıldı. Evet arkadaşlar. Oyunu sildik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani nefret ettim. Gerçekten artık bir şey diyemiyorum. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum artık. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani umarım görüşürüz ama benim hiçbir şeyim kalmadı artık. Yani sizler istiyorsanız ben sizi yine kırmam. Belirtebilirsiniz dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.